Anacondas
Bağcılar savanalarında sıradan bir gün.
previous expeditions, it took Lawrence
Kabilesini korumaya çalışan iki Arizona kertenkelesinin büyük savaşı. Bir süreliğine sürü içindeki hayat sakin ve huzurlu geçmişti. Ama ufuktaki kara bulutlar belirmeye başlıyor.
This time, Lawrence brings along anaconda dive expert to find just the right spot.
Son derece güçlü ve etkili kertenkele sürülerini savaşa sürüklüyor. Savaş pozisyonuna geçiyorlar. İkisi de çok fazla adrenalin salgılıyor ve ikisi de ne yaptığını bilmiyor. Bu çılgın cemaat sürüsü aralarındaki savaşı çok fazla ciddiye alıyor. Yetişkin bir Arizona kertenkelesi grubun gençlerine meydan okuyor.
Choose predators on the ground and in the air.
Tüm hünerlerini göstermek zorunda. Manevra